Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Döner Efsanesi bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Döner Efsanesi'nde Hoff dönerleri yapmaya kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde sizlerle beraber ellinci gün bantlarından altmış dördüncü güne kadar sizlerle gelmiştik. Ardından da aynı zamanda Fransız patateslerini falan açmıştık. Açtığıma da epeyce bir pişman oldum açıkçası. Çünkü tempo anlamında e, ciddi problem çıkartıyordu bana. Fakat altı bin para biriktirmemizle beraber o sorunu da ortadan kaldıracağız. Ardından da sıradaki yükseltmelerimizi yavaş yavaş gerçekleştiriyor ve oyunun sonuna doğru tam gaz yürümeye çalışıyor olacağız bu bölüm. Daha fazla Döner Efsanesi videoların gelmesini istiyorsanız, serimize destek olmak istiyorsanız videoya beğeni bırakmayı, videonun daha fazla öne çıkmasını istiyorsanız like puanı göndermeyi, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Ee, bir haftadır, hatta sekiz gündür Döner Efsanesi gelmiyordu çünkü hem kanal çok yoğundu, hastalık süreci geçirdim üç günlük. Doğru düzgün video atamıyordum zaten ama artık kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zamanı geldi çünkü. Çünkü zamanı geldi abi. Evet, bayağı bir zamandır oynamıyorum malum. O sebepten ötürü olarak şöyle hemen hızlısından. Of, benim alışmam gerekecek bu arada. Benim alışmam gerekecek. Hiç kolay olmayacak abi. Hiç. Hiç kolay olmayacak benim alışmam şu anda. Neyse, teyzeye bir siparişini verelim. Tamam. Şunu al. Şunu al. Döneri de al abim. Tamam. Yavaş yavaş alışacağız abi. Yavaş yavaş alışacağız. Mesele yok. Yavaş yavaş. Çok da aşırı acele etmemize gerek yok. Ha. Bir de geçen bölüm aynı zamanda hırhız bizi soymuştu. Lanet olasıca hırhız. Allah belasını versin o hırhızın. Soymuştu bizi. Soğana çevirmişti. Ondan dolayı da bir tık e, sinirlenmiştim. Al abi şunları da. Şunları da hallet. Tamam. Dilenciye hemen vermeyeceğim bu arada. Acelemiz yok çünkü. Yeni malzemeler acilinden. Yeni malzemeler. Ha, aynı zamanda tabii ki şalgamı da, şalgam diyorum ya, nar ekşisini de mümkün mertebe yükseltmem gerekecek onu da. Çünkü onda da malum biliyorsunuz ki tıklamamız gerekiyor. Tıklamak gerektiği için de biraz uğraştırıyor. İstemsiz. Ya dilenci al tamam ya. Ama kaçmana izin yok. Biraz bekleyin. Birazcık sabredin. Şu bir tane daha patatesi ver. Tamam. Malzemelerimizi yaptığımız sürece, dönerlerimizi yaptığımız sürece bir problem yok. Tık tık al al. Hırsız kaçamazsın. O bir kere olur. O bir kere olur, daha da olmaz. Bak ne güzel yetiştirdim. Ne güzel herkesin dönerini yetiştirdim. Tamam, T P anlamında bu arada açılmaya başladım. Bir kendime gelmeye başladım.
Anlaştık.
Tabii hemen yeni malzemelerimizi de alalım. İçli köfte al. Şu Fransız patateslerini de ver. Tamam. Hemen hemen yenilere. Hemen hemen hemen. Vakit kaybetme. Vakit kaybetme.
Hırsız yine geldi. Abi hırsız çok fazla geliyor bu arada. Onu fark ettiniz mi bilmiyorum ama aşırı fazla hırsız geliyor. Tilt ediyor bu yüzden de beni. Ha, sorun mu? Çok büyük bir sorun değil. Hani son saniyede zaten hırsız benim paralarımı çalmıştı. Ondan dolayı çaldı. Yoksa çalamazdı tabii ki. Hop kaçamazsın. Ama ben dedim kaçamazsın diye. Hayırdır dilenci, yani bir haftadır oyun oynamıyoruz diye istediğin gibi at koşturabileceğini mi zannettin?
Ne istersen.
Çok beklersin dilenci, çok beklersin. Şimdi hemen istediklerinizi hemen vereyim. Oğlum ne kadar fazla şey istediniz ya. Vallahi helal olsun. Al. Çok da güzel yetiştirdim. Hırsız sen de bir defol. Hırsız sen de bir defol. Aa, sümüklü geldi. Dur. Sümüklü geldi. Hemen hemen yollamam lazım onu. Hemen yollayacağım. Bir saniye. Dur önce bir şunları bir vereyim de. Oha ne kadar çok meyve suyu istediniz ha. Bir daha meyve suyu al. Tamam hemen Fransız patatesleri. Tık tık tık. Üç müşteriyi aynı anda yolladık. Sen ağlamaya bir süre daha devam et. Bir süre daha devam et. Tamam artık gidebilirsin. <laughs> Tasarımcı dayı da geldi. Oğlum dilenci üçüncü kez geldi bu arada. Ya dilenci gelme artık, gelme gelme. Sal beni ya. Git oğlum. Git başımdan ya. Aa. Abi sürekli olarak geliyor ya. Gelme ya.
Sorun değil.
Neymiş ya? Al al al. Al ablacığım. Sen de al. Sen de patatesini al. Al abi. on beş saniyemiz var bu arada. Bir iki üç tane daha yapayım da. Öh. Öh. Güzel para kazandık ama. Ama şimdi yani hakkını vermek lazım. Çok güzel para kazandık. Baksanıza bin altı yüz para aldık. otuz iki müşteri. üç bin dokuz yüzde paramız oldu. Upgrade falan yapabiliyor muyum peki? Ya öyle ilgi çekici pek de bir şey yapamıyorum. beş bin iki yüz elliyi aslında e, duvarın fayanslarını değiştirebiliriz.
Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici bir şey.
Bu da tabii ki de daha fazla para kazanmamızı sağlayacak. Yani onu yapacağım. Ben bir gün oynayayım o zaman. Bir gün oynayıp biraz para kazanayım. Sonra f-, dükkanı bir güzel bir eş dekorasyonunu bir iyicene bir yapalım. Daha fazla para kazanmaya başlayalım istiyorum çünkü. Sonrasında da altı bine kasmaya çalışırız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben normalde biliyorsunuz ki dükkanı şey yapacaktım.
Fransız patates kutu.
Geliştirecektim ama vazgeçtim abi. Çünkü daha fazla tempo sorunu yaşamak istemiyorum. Çünkü altmış altıncı günde paranın bir kısmını alamadım. Evet maalesef. Ee, paranın bir kısmını alamadım. Bu beni çok tilt etti. O sebepten ötürü olarak da mecburi, e, şey yapmak zorunda kaldım hani.
Mecburi olarak dedim tamam, hani en iyisi biz şey yapalım. En iyisi e, tempoyu arttırmak amaçlı gidelim patatesi yükseltelim. Zaten artık gördüğünüz gibi e, patates anlamında da bir problemimiz olmayacak hiçbir şekilde. Yani bundan sonra gönül rahatlığıyla teslimatlarımızı, müşterilerimize servisimizi e, yapabileceğiz. Bundan sonra diğer yükseltmeler. Dükkandan başlayacağım abi. Maliyetin e, artmasını sağlayacağım.
Ne istersen.
Daha çok para kazanabilmek adına ana hedefimiz o olacak. Ondan sonrasına da bakacağız. Bu arada o dilenci orada biraz sakat duruyor. Öyle bir dava yok. Şu e, nar ekşisini yükseltmeyi çok istiyorum. Oraya tıklamakla vakit kaybetmek istemiyorum çünkü.
Tabii ki.
Ee, çok fazla meyve suyu istiyorsunuz siz ya. Siz çok fazla meyve suyu istiyorsunuz. Hani şakasız. Hadi Fransız patatesini bile anlarım. İsterseniz falan eyvallah anlarım. Ama yani çok fazla istiyorsunuz be. Hırsız git buradan. Pis hırsız git buradan. Tamam. Tamam. Oha bu arada bu ne yoğunluk. Bu ne kalabalık. Gelin abi. Gel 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 gel. Gel sıkıntı yok gel. Herkese yetecek kadar off dönerimiz var. Hiç problem yok. Hiç sıkıntı yok. Fransız patatesi ver. İki tane içli köfte. Artı meyve suyu. Malzeme bitiyor ya. Malzeme kalmıyor. Bir de hani süre de çok uzadı ya artık. Hani artık beş dakikadan fazla mesai yapıyoruz ve ister istemez yoruyor artık bir yerden sonra. Bir de hırsız da on saniyede bir falan gelmeye başladı ya. on on beş saniyede bir. What the fuck? Hani kelimenin tam manasıyla what the fuck. Bu ne hız abi? Bu ne şiddet bu Celal? Ben de insanım ya. Ben de insanım abi. Dur abi dur tamam. Yakalayacağım. Yetişeceğim hepinize. Al. Bir anlık unuttuk diye ya. Turşu koymadım bir tanesine. Neyse bir şey olmaz. Turşu sevmiyorum ben zaten. Bir tanesine de olmaya versin. Bir şey olmaz. Tamam. Tasarımcı abi hoş geldin tekrardan. Aha da sümüklü geldi. Abi sümüklü geldi. Yollayalım direkt. Allah aşkına. Direkt yolla. Seksi bakan abi sen de git buradan. Yani hiç iyi görmüyorum seni çünkü.
Hemen geliyorum.
Kendimi eee, bir şeyler altında hissediyorum. Kendimi baskı altında hissediyorum. Gerek yok. En iyisi sen de çok fazla durma. Teyzeciğim hoş geldin. Al abi sen de. Al abicim al. Habibi abim al al. Al Allah aşkına al. Al da sen de rahatla ben de rahatlayayım ya. Bu ne abi, bir dünya para oldu zaten.
Anlaştık.
Bir dünya para oldu. Arada malzemeleri atlıyorum zaten. Çaktırmayın abi. Çaktırmayın. Müşteriler anlıyor zaten. Bari siz anlamayın. Yok öyle bir dava.
Öyle bir dava yok. Ben kaptırmam dedim. Kimse benden çalamaz dedim. Kimse benden bedavayı yemez de dedim. Sözümüzün eriyiz. Sonuna kadar. Tempoya baksanıza arkadaşlar. Yani böyle azimle çalışan, azimle sıçıp duvarı delen böyle başka bir çalışan gördünüz mü? Böyle başka bir dönerci daha gördünüz mü? Görmemişsinizdir tabii ki de. Çünkü türümüzün tek örneğiyiz. Türümüzün tek ama insanlığa da olabilecek en iyi şekilde örnek oluyoruz. Evet, artık e, yavaştan. Tüh be teyze. Bir tane de benden armağan hediye olsun. Bu arada orada otuz altın kaçtı. Önemli değil. otuz sekiz müşteri bu arada. otuz sekiz müşteri. Nice. otuz sekiz. otuz sekiz güzel güzel. O zaman bir gün daha, bir dakika, kaç para istiyor şalgam?
Dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol, sadece şişeye basın, gerisini o halleder.
Ee, nar ekşisi koymak af ya. Otomatik koysa ya. Niye otomatik koymuyor? Yükseltmesi fullmüş. Ya var bunun otomatik şeyi de normalde ya. Var diye biliyorum bilgisayarda. Neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok dostlar. Madem öyle olduğu gibi oynayacağız. Patatesi yolla. Patatesi, patatesi, patatesi. Yolla, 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 yolla. Yolla, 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 yolla. Bitmiyor patates bu arada hiçbir şekilde. Bilmiyorum ona dikkat ettiniz mi ama çabalasam da bitmiyor. Lan oğlum daha yeni başladık ya. Hırsıza bak ya. Bismillah destur demeden geldi ya. Geldikleri gibi giderler. Geldikleri gibi giderler. Dilenci de aynı şekilde. Geldiğiniz gibi çıkarsınız. Tamam, iyiyiz şu anlık. Yine anlamda. Biraz malzeme almamız lazım. Ah, sümüklü geldi yine. Allah aşkına git. Allah aşkına git. Şunları da patatesini verelim. İçli köftesini de ver. Bu ne ya? Çok fazla <laughs> geliyorlar. Bir de müşteri sayısını beşe çıkarsam ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Daha beşe de çıkartacağız. Onu da yapacağız ama o gelecek bölümlerin konusu. Şu an değil. Yani zaten iç dekorasyonu tamamen fullemeden yapmak çok da mantıklı olmaz diye düşünüyorum. Oğlum sen de niye hala buradasın ki? Git. Git. Çocuğum sen de git hadi. Bir süredir bekliyorsun zaten, git evinde ye. Git Allah aşkına evinde ye. Burada kalabalık yapma. Dilenci de yine geldi. Dilenci çok fazla geliyor bu arada ya. Bak der demez hırsız. Tezgah lan bu. Oğlum şakasız tezgah. Yemin edebilirim ama kanıtlayamam ya.
Yoruldum lan, yoruldum yoruldum. Yemin ediyorum var ya, şu günü atlatayım. Şu günü bir atlatayım nefes almak için. Bir beş dakika ara vereceğim videoya ya. Zaten ben iki gün falan daha oynar. Yükseltmeyi yaparım. Dükkanı yükselteceğiz dedik ya. Ha işte onun yükseltmesini yaparım. Sonrasında da öyle videoya devam ederim. Bak sinirleniyor bir de utanmadan. Lan sen kimsin de sinirleniyorsun? Atarın kime lan? Allah Allah, deli midir nedir? Yani nasıl, ne kadar sıkı, ne kadar seri çalıştığımı görmüyorlar herhalde bunlar. Herhalde görmüyorlar. Tamam, lezzetli, güzel, kaliteli, sıcacık, eyvallah, iyi, hoş. Sizleri de anlıyorum da yani. Çalışanını da anlayın arkadaşlar. Bak hırsızla mırsızla uğraşıyorum. İt kopukla dilenciyle milenciyle uğraşıyorum. Al. Yok öyle bir dava. Dediğim gibi ben buradan hiçbir şey çaldırmam. Çaldırmam abi. Öyle kolay kolay benden kimse bir şey alamaz. Birkaç kere başımıza gelmiş olabilir. Olur öyle şeyler. Bir kere hatta paramızı falan da çaldırdık. Olur öyle şeyler. Ama yani bunların hepsi birer tecrübe. Akıllandık, büyüdük. Sonuçta büyük esnaf olmak istiyorsak bazı şeyleri deneyim etmek lazım. Olabilecek en acı şekilde hatta. Öldürmeyen acı ne yapar arkadaşlar? Güçlendirir. Öldürmeyen acı bizi daima hem güçlendirir hem de tecrübelendirir. O sebeple sessiz sakin kendi çapımızda çalışmaya devam. Kaldı kırk saniye zaten, az kaldı. Kolum ağrıdı. Yani Allah çarpsın kolum ağrıdı, uyuşmaya başladı hatta. İlk defa bu bölümde böyle oluyorum bu arada. Yemin ediyorum size ilk defa böyle oluyorum. yirmi saniye. Yani telefonu fırlatacağım, az kaldı yani. O kadar diyorum. Ama ben dedim kaçamaz diye. Baba bak, hırsıza bak hele, bak baba. Tamam, daha fazla servis yapamam. Sadece döner olsa eyvallah da. Yani. Huu, güzel güzel. Kaç kişiye? otuz sekiz yine. Ama ilk defa iki K para kazandık abi. İlk defa iki K para aldık hocam. iki K. Bir de var ya beş bin iki yüz elli olsa ulan var ya. Ulan paranın tamamını alabilseydik şu an o yükseltmeyi de yapabiliyordum da neyse. Ee, bu bir tane malzeme çıkarmalı.
Dönerin fiyatını
Aa, onu yapmayacağım abi şu anda. Yani işecek makinesini falan açacağım daha. Ama onu sıradaki bölüm yaparım muhtemelen. Bu bölüm önce bir dükkanı yükseltirim. Sonra şu para işini hallederim abi. O para işini hallederim. Sonrasında da e, geri kalan yükseltmeleri gelecek bölümlerde yaparız zaten. Neyse ben dediğim gibi beş dakika mola vereceğim. Dinlenmem lazım. Bir gün de oynayacağım. yetmişinci günde kaldığımız yerden yine devam edeceğiz.
Evet, kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Bu sefer iki bin yüz dolar kazanarak yine rekor kırdık. Bakalım bu sefer ne kadar daha para kasacağız.
Duvarım rastgele.
Bu arada dükkan harbiden cillop oldu var ya, üf, öyle böyle değil. Şimdi duvar güzel görünüyor, fiyatlar da harika. Kaç yaptık şimdi fiyatları? on sekize çıkardık. Güzel abi. Parayı ciddi anlamda katlayacağız bu sayede. Çok ciddi anlamda katlayacağız. Bakalım göreceğiz. Bakalım ne kadar fark edecek. Heyecanla bekliyoruz. Ya günün sonunda anlayacağız zaten ne kadar kazanacağımızı. O yüzden çok da acele etmemize, e, gerek yok şu anda. Hani aa şu kadar kazanıyoruz, bu kadar kazanıyoruz falan vesaire. Hani o anlamda. Biraz yavaş mı isteseniz bu arada? Hırsız da geldi bak. Hırsız! Çık git buradan. Al abi iki döner. Direkt olarak yolladım ya. Direkt olarak. Dilenci tek kaldı hatta birkaç saniyeliğine. Biraz fazla hızlı oldu.
Ne istersen.
Bu kadar hızlı servis etmeyi ben de beklemiyordum. Neyse. Aradan yavaş yavaş çıkartalım. Yavaş yavaş. Bu arada müşterilerin hızı evet acayip derecede arttı şu anda. Hani harbiden akıyor maşallah derler ya. Önceden hani akmıyordu ama damlıyordu diyorduk ya. Şu an kelimenin tam manasıyla akıyor ya. Öyle böyle değil ama. Ama yine de yetişiyoruz. Ama müşteri sayısını beşe çıkarmanın vakti, e, artık yavaştan geliyor yani. Çünkü çok fazla, çok hızlı müşteri geliyor. beşe çıkarsa en azından biraz daha zamanımız olur. Tabii bu dükkanın da genişlemesi demek daha çok, e, uğraşmamız demek bir yandan ama, e, zaten oyunun da olayı o ya. Her bir yükseltme yaptığımızda karşında bir şey alıyoruz. Bununla da beraber daha çok müşteri çekip daha çok kazanmaya çalışıyoruz. Yani olması gereken budur. Uyan bu arada, uyan, uyan manyak herif. Bir ton müşteri geliyor. Sen nasıl uyuyabiliyorsun burada ya? Utanmıyor mu lan uyurken? Allah Allah. Harbiden adamı deli eder ya. Bu nasıl bir çalışan abi? Bir de o kadar eğitim eğitim verdik. Hala uyuyor ya. İş başında uyumaması gerektiğini öğrenememiş. Öğrenememiş abi.
Hemen geliyorum.
Nar ekşisi atmadım ona. Neyse çok da önemli değil. Aha, nar ekşisi olmayanı verdik direkt kıza. Olur öyle şeyler.
Tamam al. Sen de al. Nasıl diyet yapıyorsan o halinle. Sen nasıl o fit kilolarda kalabiliyorsan bu kadar yağla mağla, bu kadar malzeme taleple, istekle. Oha teyze bu arada aileyi doyuracak. Aileyi doyuracak o menüyle. Yemin ediyorum var ya, o menüyü Afrika'ya götür. Afrika'da aç kalan kalmaz. Bütün Afrika'yı doyurur o menüyle. Neyse akıyoruz maşallah. Onu bunu geçin de kelimenin harbiden tam manasıyla akıyoruz. Dilenci bile artık yani utanmasa burada yatıp kalkacak. Az kaldı. Al amcacığım al, sakin ol. Sakin ol amcacığım. Hani o kadar fazla müşteri geliyor ki artık yakalayamıyorum. Cidden beşe çıkmanın vakti artık gelmiş. Sıradaki bölümde onu yapacağız. Yani Allah'ın emri onu kesin yapacağız. Yani ne kadar hızlı yaparsam yapayım fark etmiyor artık. Yetişmekte zorlanıyoruz. Hani müşteriler kızmaya başlıyor, delirmeye başlıyor. Aha da mesela sağdaki abimiz bir tık çıldırmış. Yani tabii kolay kolay ben herhangi müşteriye servis yapmadan gitmiyorlar. Öyle bir durum yok en azından. Hani iyi tarafından bakalım. <coughs> Tamam yeter. Yeter. Daha fazla daha fazla şey yapabilme şansım yok. üç bin dört yüz dört mü? Oha bin altı yüz seksen üç kazanmışız. Aha da iki buçuk K'ya çıktık. Vallahi da iki buçuk K'ya çıktık. dört bin iki yüz kırk altı. İyi, ben şu yükseltme yapayım abi.
Bir alarm hırsızı tespit.
Tamam, tek vuruşta hırsızı direkt paket etme. Nakit ve hırsızı unutun. Müşteri ödediğinde paralar otomatik olarak toplanır. Tamam, bunu da yaparız. Ee, dostlar. Bunu da yaparız. Ondan sonra da e, içecek makinesi falan almaya başlamadan önce bir de beş kişiye çıkarız. O zaman bir gün daha oynayalım. Bir gün daha oynayalım, sonrasında bölümü bitiririz. Şey yaparız zaten her şekilde. dört bin beş yüz yaparız. Hırsız meselesini, hırsız problemini çözüyoruz. Aha da bölüm başlığında bulduk abi. Yani Hoff Döner restoranında hırsızlığa son. Hırsızlığa son abi.
Tamam, tek attık. Zaten direkt olarak hırsız geldiği zaman oyunu da gösteriyor ekstradan. Böyle slow motion'a girer gibi oluyor. Slow motion'a girmiyor ama o kadar da değil. Zaten tek atıyoruz. Hani önemli miydi aslında? O kadar da önemli değildi. Ama yani sonuçta oyunu yüzde yüz demek için yapmamız gerekiyor hem. <coughs> Çok pardon. Hadi onu da geçtik abi. Hem yükseltme yapıyoruz. Hem de artık e, hırsızla mırsızla vakit kaybetmeyeceğiz. Son yükseltmeyi de yaptıktan sonra artık para alamamak gibi. Aa para kaldı alamadım. Hü, şu oldu bu oldu derdi. Hiçbir şekilde kalmayacak. Onu yapalım ya. Zaten e, gördüğünüz gibi ne kadar para kazandığımız artık aşikar yani. Ben böyle defalarca masada parmağımı tur attırmak istemiyorum artık. Tamam, eğlenceliydi önceden. Oh diyorum. Tek seferde hepsini topluyorum. Oh diyorum. Tatmin oluyordum diyorum. Ama artık tempo anlamında hani görüyorsunuz. Hızlı olmamız gerekiyor. Yoksa yanarız yani. Vallahi da yanarız. Al dönerini abi. Bana öyle tek kaşla bakma. Korkuyorum. Geriliyorum. <laughs> Al ablacığım sen de. Aha hapishaneden kaçmış gelmiş. Tombik abi. Ana üzüldü lan. Üzüldü vallahi da üzüldü. Yemin ediyorum var ya, adamın yerine ben üzüldüm ya. Tamam özür dilerim, bir daha demeyeceğim ya. Vallahi billahi bir daha demeyeceğim. Özür dilerim. Dur. Şey yapmayalım. Yanlış yapmayalım. Eksik de yapmayalım. Wow, wow. <laughs> Nasıl bir alarm lan o? <laughs> Yani dünyanın en düşük bütçeli alarm sistemi olabilir. Yani az da para saymadık şimdi. Hani onu inkar edemeyiz. Oğlum on saniye geçmedi lan bu arada. Yani hırsızcığım. Tamam hani amacın hırsızlık. İyi hoş. Abi motoru soğusun be kardeşim. Bir tokat atıyoruz diye on saniyede bir geliyor ya. Lan tek atıyor olduğumuza pişman oldum ha. Bir motoru soğusun be kardeşim. Deli midir nedir ya? Hani o kadar da abartmayalım ya. Bak bir daha geldi ya. Daha kaç kere gelecek acaba? bir dakika on beş saniye var. Daha ne kadar gelecek? Daha ne kadar gelebilir bir hırsız? Çok merak ediyorum. Çüş bu arada. Bütün malzemelerden hepsinden tonla yığınla aldı.
yüzde doksan sekizi nasıl yaptık acaba? Şey mi? Sos tam dolmadan mı? Çektik diye mi? Kafamda ilginç sorular. Kaçamaz. Keşke dilencinin işine de son verebilsek ya. Direkt olarak hani bir tane eleman beklese dilenciden parayı alsa. Verelim iki bin beş yüz. Hani şey olsun, çeşitlilik. Maksat çeşitlilik olsun. Niye öyle bir şey yok ki mesela? Aa, on saniye bu arada, tamam yeter. Öf, dört bin üç yüz seksen sekiz. Yani şu adama da yetişebilseydik çok iyi para kaldırdık da yapacak bir şey yok. Bizim de bir sınırımız var. sekiz yüz yirmi bir. Evet, iki bin beş yüzü geçermişiz ama yani yeterli, kafi gayet. dört bin altı yüz elliye aldım abi.
Nakit ve
Bu yükseltmeyi de yaptık. Bunu da aradan çıkarmış olduk. Totalde otuz altı tane yükseltmenin yirmi yedisini gerçekleştirdik ve oyunun yüzde yetmiş ikisini bu sayede bitirmiş olduk. Şunu da yalandan daha sonra alırım.
bir müşteri sinirlendiğinde
Şu an almayacağım ama. Acelesi yok. Ee, beş müşteri yapacağım. beş müşteri yaptıktan sonra içecek makinesini yaparım. Ama fullleyeceğim şekilde yapacağım. Hani öyle direkt tak diye satın almayacağım. Pişman olurum çünkü. Ama öyle böyle değil. Tamam, hırsızla işimiz kalmayacak artık zaten. Gördüğünüz gibi otomatik olarak paraları toplayacağını söylüyor çünkü. Artık hırsız derdimiz de kalmadığına göre sıradaki bölümlerde herhalde bir iki üç bölüm sonra, en fazla üç bölüm, minimal iki bölümde artık oyunu bitiririz diye düşünüyorum. <coughs> Hakkımızda hayırlısı diyerekten dostlar, e, ben bölümü yavaştan bitiriyorum. Bu bölüm benden bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sıradaki bölümde dediğim gibi beş müşteriye çıkacağız. Ardından da bu ne abi?
bir müşteri.
Ha, basbosayı açarız. O da yalandan hani paramız olur diye. Sonrasında içecek makinesi, ardından da döner yükseltmesini yaparız zaten. Ki döner yükseltmesi de biraz dümenden olacak. Biraz zorlanacağımızı düşünüyorum çünkü. Malzeme çıkararak teslim etme olayı biraz bizi zorlayacaktır ama o kadar da oluversin. Neyse dostlar, bölüm benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından de dilerseniz başka ülkelerimizden ve çektiğimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.